Tam nerede?
Şu canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Alper bir. Lan oğlum bundan mı öleceğiz?
Evet.
Hayda. Chat bizden daha önce kutlamış. Toprak abim ömrün güzel olsun. Bir iki kişi geliyor.
Oğlum ben nereye indim ya?
İki kişi geliyor.
Havada kaldım, havada kaldım.
Dikkat etmedim. İndiğim yere dikkat etmedim.
Ne oluyor lan?
Salak oyuncu.
Meto Meto Meto.
Bu ne yapıyor ya?
Mermim yok, mermim yok.
Silah ver. Sal oyun ya.
Hayır. Kurşun kurşun. Ya kurşun.
Bir ses var dışarıdan.
Aşağıda aşağıda.
Oğlum yumruk atayım adamlara lan.
Lan mermim bitti ya.
Son 13 mermim var.
Son mermimi harcadım.
Ulan var ya, hem müzik hem oyun.
Silah silah. Lan mermim yok.
Tam nerede? Gördüm.
Mermi var mı?
Yok yok.
Şurada adam, canı çok az.
Attı.
Aşağıdan Furkan şuraya bak.
Biliyorum aşağıda var zaten.
Az önce. Oraya bir tane şey attım ya. Göz attım.
Adam adam adam.
Dur dur ama dur.
Nerede lan? Ha şurada.
Şurada adam.
Bir saniye.
Üstümüzde lan.
Üstte mi? Onda silah yok herhalde.
Tamam buldum. Silah buldum. O şimdi nane yemedi
Tamam kurban onu al.
Oğlum kimlerin kıyafetlerini aldım ben ya?
mi?
<laughs> Ortalık 56 oldu ya.
Şu üstümüzde biri var.
Eski Luna Park gibi, evet evet aynen öyle.
Artık yok. Öldü mü?
Oğlum 7 kurşun birinde var.
Bir şey diyeyim mi? Bir kilim var kardeş.
Biri daha var orada.
Daha yeni indik daha, bismillah.
Gördüm.
Ha biri uçuyor havada biri.
Yeri nerede?
Biri buradaydı.
Ne?
Toprak abim tekrardan nice seneler abim.
Bir tane daha var lan
Gördüm dur. Alacağım
İyi ki
burada bir yerde.
onu abi dur.
varsın, beraber nice güzel günlere diyorum inşallah.
Alacağım onu.
Onu da aldım. Diğeri nerede?
Chatimize de teşekkür ediyorum vallahi bizden
Burada benim üstümde ya.
Geronimo.
evvel hatta kutladılar destek vererek. Yıldız gönderen herkese de teşekkür ederim. Son yıldızda Ramazan abim göndermiş abi, kesene bereket.
Yukarı yukarı bitti.
Bitirdiniz mi lan? Nasıl ya?
Bitti kanka.
Oğlum havaya uçtuydum onları alayım diye lan.
Çok.
Gelmedi.
Oğlum sıfır mermim kaldı var ya.
Benim haşim vardı.
Sana şimdi 3 mermiyle adam kovalıyorum.
Hadi şu oyunlar oyna.
Biri mi uçuyor?
Ben havadayım kanka.
Oh temiz 4 kill hacı.
Lan niye havaya gittin?
La adamlar yukarıda değil miydi? Vurayım diye indim işte.
Allah.
Hadi müzik açak gel, müzik açıyorum gelin.
Oradaydı. Doğru, haklı.
Aç.
Dur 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 dur.
Ramo gelin kanka.
Koşuyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bol bol beğeni ve paylaşım yapalım. Zehri verin. 5.
Ağzını.
kilim nereden geldi lan? 5 kil oldu bende.
Bir, E, E, E. Lan.
Adam mı var?
Adam var.
Lan ağzınıza tüküreyim.
Ağzına tüküreyim. Nerede adam var?
Düşman var düşman. 3
Adam var.
Anasını satayım.
kurşunum var.
Yukarıda çık. Nerede adam?
Dekmeleyin şunu, dekmeleyin şunu ya.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Nereden bileyim?
Mermim ver.
Mermim bitti ben.
Hadi lan artık ölsene.
Lan çekil de sana vuruyorum, ağzına vuruyorum.
Ya bir oyun oynadı anasını satayım.
Sen abi.
Biri geldi.
Oynatmadı.
Buggy geldi.
Nerede?
Arka tarafta. Yukarı taraf. Burada adam yok.
O burada loot yapıyorsun kardeş. Hayırlı olsun.
Eyvallah kardeş.
Ama yani ağzınıza tüküreyim yani. 3 kurşun nedir lan?
Ya kardeş ben de tüküreyim de.
Allah SKS ve Kar'la oynuyorum. Hayırlı olsun.
Lan kurban ağzına tüküreyim. Şunu bir ayarlayamadın ya.
Adam nerede?
Ha. Ya bunu hale yemiş.
Uzakta bir eleman var da.
Ben şuradakini açacağım ya. Bundan bir hayır gelmedi. Lan adam
Hop.
Ha bunlar bagiller.
uçarak. Bu adam var ya diğerinden buraya uçtu biliyor musun?
Ha?
Burada adam.
Oy.
Görmüyorum ki ya. Gelin de şu oyunu oynayalım.
Oyunum haş.
Yettim, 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 yettim.
Hadi hata kabul etmez. Bu saatten sonra hata kabul etmez. Hadi. Başarabilirim. Başarabilirim. Lan çift gönderme lan, kadar alayım. Lan yaktım mı? Yakmadım. Aa!
Ay anasına tükürem.
Ya 60'ta yandı ya. 60'ta yandı biliyor musun?
Abi ben çok zor ya. Cidden bir yerden sonra çok zor ya.
Ulan 60'ta
Bir şey geldi lan.
Bagi geldi, bagi geldi.
60'ta yakmayan da ne bileyim.
Lan. Ağzını edeyim.
Oğlum bir de şunu atın da oynayın anasını satayım. Niye
Atın
Atsanıza, bende yok onlar,
atmıyorsun?
ya şunu.
bende yok onlar, bende yok onlar.
Ha yerleri belli abi.
Oy.
Biri aldım.
Bir dursanıza cam basıyorum ya.
Lan şu kadar basit ya.
Lan bu
Arka arka
Yukarıda.
kim?
arka.
Şuraya at, şuraya bir şey at. Yedi benden, bakamaz o. Oynayalım gel.
Nerede?
Yukarıda. İki
Çok da yukarıda
Var mı
kişi.
değil herhalde.
kardeş?
Oo iki kişi de burada var en az.
Kanka kit bende de yok. Bez basacağım.
Oo 3. Lan 4. Öldüm ben ya. Baksanıza lan.
Lan bura ne
Kardeş aynı
Kanka yetişemiyorum ki.
adamı zor kaldırdın.
Ben soldan girdim, birini alabildim işte.
Kurban orada kalma, gel bu tarafa gel.
Geleceğim, geri geleceğim de. Kötü yer kanka, çok kötü. Ben direkt öndeki ikiliyi gördüm. Sağdaki tekliği çıkartmamız lazım aradan ya.
o yer belli edenden atsanıza, bende yok.
Şu beraber oynama işini beceremiyoruz var ya.
Lan oğlum adamlar yoktu bizimkiler. Cam basıyorlardı. Sen sağdan gittin ya, soldan gelseydin ben kaldırırdım.
Oğlum buraya.
Bak senle ben ayrı gitmişiz orada. Yanında olsak ya da beraber olsak kaldırırım ama gidemiyorum senin oraya da.
Oğlum burada ayrı kalan sen olmuşsun bak, gördün mü?
Evet hani sen çok ayrıydın kanka orada.
Ha, takım arkadaşın düşmüş abi, ne geziyor?
Yukarıda diyorsunuz, oynayın diyorsunuz.
Tamam oynadım, ben oynadım zaten seninle beraber ama sen sağdan yedin ya mermiyi.
Hani neredeydin?
Ama ben şuradan gittim ya, gözün görmedim oğlum benim nereden gittiğimi senin.
Benim yanımda kimse yoktu vallahi.
Oğlum o zaman baksana adam, manyak mısın?
Aa ikiniz bir yerdeydiniz.
Ben soldan adamların işaretini gördüm, hemen oradan oynadım.
Baktığım yer hiçbir fayda.
Ben de yanımdasın sanıyorum Alper'im.
Hatta birini de aldım bu arada ben soldan. Sana da döndüm hatta da alamadım o herifi.
Neyse ya oyna.
4 kanka bunlar ya. Sağ sıkıntı.
Sağdaki bizi görüyor mu?
Bilmiyorum. Arkadaşlar oynamıştır, burada durmaz ya. Biraz da sağdan oynuyorum.
Öne doğru atacağım. Bir top daha atacağım öne doğru.
Dışarıdaki bot mu ya arkadaki?
Niye ses çıkarmıyorlar?
Bir fikrim yok vallahi.
Oradalar.
Bir aldık. Gittik mi yani?
Oradalar, oradalar.
Sen mi açtın, o mu açtı?
Ben.
Bir tanesi solda, bir tanesi solda Alper.
Yaklaş.
Önde iki var. Onlar mı attı bunu?
Lan
Güzel. Şu canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Alper bir kaldı. Çok güzel.
Yerini görüyor ya, iyi oluyor.
Oğlum iyi olmuş lan bunlar rushladı da.
Ya ben de normalde ben tek başıma da girer alırdım kanka da işte. Öyle döndüm döndüm bir şey oldu Meto'ya.
Aynı buz gibi düşünün. Şu radar bayağı işe yarıyor abi. Diğerleri pek bir şey yaramıyor. Ha, araba araba. Oğlum iki araba lan.
Sağ.
Ne yapıyor bunlar? Ben bunların üstüne uçarım hacı.
Nerede?
Bunlar buraya geliyor.
Arkada bir yerde.
Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Geliyor mu?
Evet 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 buraya geliyor. Geri döndü.
Geri mi döndü?
Lan birbirlerini mi kovalıyor bunlar? Biri geliyor buraya.
Neredeler ya?
Bayağı bildiğim buraya geldi iki kişi.
Ha nerede?
Önümde.
Ha sen de. O ne oğlum ya?
İki aldım.
Keklik ya. Kaçıyor oğlum ya.
Nereye gidiyorsun lan hakikaten?
Kanka şu yöne doğru.
Alper'in gittiği yöne doğru gidiyor lan.
Bu adam buraya doğru şuradaki kırmızı evlere falan. Bak araba buldum tamam ben burada bir tane o arabaya. Aa altında bir yerde çatışıyor bunlar.
Nerede? Evlerde mi?
Kanka şey yapsanız da bana gelin kanka arabayla gidelim. Siz bana oynayın.
Oğlum lan tepede la bunlar.
Ramo ona binme Ramo.
Abi tepede biliyorum sen buraya gel.
Ben bunlara oynarım kanka direkt
O bozuk mu?
O bozuk.
uçarak.
Abi o zaman direkt oyna ben arabayla alayım dedim ya.
Şuna bin, şu baştakine bin.
Gel gel sen de gel.
Onda kafası yukarıya çarpıyor.
Geliyorum arabaya bindim ben. O zaman direkt oraya gidin siz.
Gel gel.
Nerede adam fark ettin mi?
Dibimde. Burada bir yerde gel. Yılan olabilir. Adam sen mi attın adam mı attı? Adam attı, adam attı.
Yani bir kanka şurada.
Ramo kuş bakışı izliyor sizi.
Nerede adam gördüm.
Ya şurada bir yerde geliyor bak sana doğru uğraşıyor gördün mü? Ağacın arkası.
Ramo adamın kafasına atlar ama.
İnsene lan.
<laughs>
Ramo havada kaldı.
Ne?
Ramo adamın kafasına atlayacak.
Ramo drop gibi düşüyor adamın üstüne.
Wow.
Oy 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 oy.
Loot'u alıyor var ya ama.
Ulan herif Croz'a sıktı ya. Değiştirdik sonra.
Lan. Ne keklik ya. Oyna kardeş oyna. Sıkma, dikkat et.
Soldan git.
Solda adamlar. Ben sağdayım.
Evde.
Biliyorum.
Aynen OBS'de de mesela yüksek çözünürlük verin. Yüksek şey verin. Tamam.
Bir arkamızdan geliyor gördünüz mü?
Biri yandı. Biri yandı kanka. Ha, biri net yandı.
Kendi bombama düştüm lan.
Adam da bize hile mile demiyordur inşallah.
Ramo. Ramo gel gel, Ramo gel, Ramo gel.
Soldan. Soldan sıkıyorlar.
Lan lan Ramo sağdan sağdan gel. Sağdan atıyorlar gel.
Her yerden sıkıyorlar.
Ramo gel. Şuraya gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geç geç geç.
Ne oluyor lan? Elektrik çarpıyor.
Aynen. Ya şöyle bir şey var mesela, bu dediğini ben fark ettim çünkü dün de mesela fark ettik ki yani absürt ve salakça şeyleri şey yapıyor oyun. Sistem. İşlemciliği öncelikle oraya veriyor falan. Oyunu arka plana atıyor. Böyle mal gibi bir şey. Aslında onu yapmak evet mantıklı yani. Şuradan birini aldım kanka da.
Sadece o değil. Onun yanında bir sürü ayar var yani bilgisayarı, oyunu daha kaliteli oynamak için 1 milyon tane ayar var. Bilgisayarlar biz yenilediğimiz için.
Adam da sıkan vardı. O nerede?
Şurada iki var.
Oraya rushlayacak yere gelin.
Şurada iki var. Sağda iki var. Oynayabiliriz oraya ya. Gel. Evet.
Sen nereden sıkıyorsun tatlım ya?
Gel Ramo. Şurada kanka drop'un oh, sıkıyorlar.
Oha anasını nereden sıkıyor?
Droptalar droptalar.
Nasıl oynarız oraya?
Kardeşim bu milletin spreyi niye bu kadar kaliteli anasını? Ben böyle sprey atamıyorum.
Soldan. Şuradan kanka. Geniş al.
Oğlum oyun dondu lan.
Kardeş rush. İn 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 in. Dur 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 dur.
Sol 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 sol. Yes işte bu.
Bomba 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 var, dikkat et.
Bomba değil lan o.
Bomba değil.
Kalabalıksa diye attım da kalabalık çıkmadı. Gel gidelim.
Araba nerede? Kurban. <laughs> Yok. Suluyorum abi, niye sulamıyorum?
Herkes ban yemesi yok mu?
Arabayı alalım mı? Diğerlerinin arabasını alalım mı?
Valla hileyi ayırt edemezdik alak kanka. Hileyi ayırt edemezdik ha. <laughs>
Maskara M4 değil de maskara Scar geliyormuş, o benim gıcıma gitti. Scar ne oğlum ya?
Öyle bir şey mi var oğlum?
Ya, aynen maskara gibi sıkar geliyor ya.
İlk defa duyuyorum.
M4 var.
Sen nereye gittin lan orada?
Ha.
Aa, adam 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 adamı gördüm.
Nerede?
Nerede?
Alper şurada adam. Şurada bir yerde kanka bak.
Oyna kanka. Sağda mı?
Şurada.
Şurada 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 tepede kanka, tepeye çıkıyor gördün. Hakan hoş geldin. Taşta kanka, büyük ihtimal taşa durdu aynen.
Taş taş taş.
Bak şimdi adama nasıl fake atıyor? Adama nasıl fake attım ama?
Kankası nerede?
Herif sağdan çıkacakmış gibi yaptım.
Kimse yok.
Diğer taraftan gittim, orada kaldı böyle ortada.
5 kişi daha var kanka. 5 kişiyi nasıl buluruk?
Vallahi abi o dandirik silahları almasak da olur ya.
Arkadaşlar bir moral motivasyon için beğenileri bir 500'ü geçirmemiz yok mu? Bence var.
Burada adam var mıydı?
Geçmiş de olabiliriz tabii bu arada.
Burada yoktu ya. Bu sıkanlar buradan sıkıyordu bize.
Sanmam ya. Devam.
Ulan maşallah maşallah hocam maşallah.
<laughs> He, akıyor bu akşam maşallah hacı.
Kasma var. Bayağı kasma var.
Akıyor bu akşam maşallah.
Allah Rama.
Adam yok. Devam.
Belki de vardır biz bilmiyoruz kanka. Atalım şuraya.
Önümüzde olabilir.
Kasma var.
Evet, bilmiyorum.
Kasma var.
Araç.
Araba.
Sağımızda devam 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 takla attı.
Alper düz, Alper düz.
Ağzına tüküreyim. Oğlum bu ne lan? Oğlum çok kötü yakalandık ya. Bakamadım bile oğlum adamlara.
Biz güzel yakaladık aslında da araba patladı.
Hayır abi, olur mu? Hayır lan, ne arabası? Oğlum arabanın yanında mıydınız siz?
Nasıl öldünüz ben anlamadım.
Arabanın yanında mıydınız?
Kanka araba patladı, biz öyle öldük. Bizi
Abo.
Lan direkt öldüler lan.
vuramadılar ki.
Direkt öldüler.
Aynen biz direkt öldük.
Arabadan inemedim ki.